Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Telch. T R'de Challenger olma Challenge'ın artık altıncı bölümüne geldik. Anlık olarak Master elli L P'yiz. Bu videomuzda umarım yüz ve üzerine çıkabiliriz. Çünkü iki yüz L P'de Grandmaster, beş yüz on L P civarlarında da Challenger olacağız. Ama zamanımız çok kısıtlı çünkü dokuz Ocak'ta ligler bitiyor artık. Yeni sezona geçiyoruz. İşte yeni Noxus haritası vesaire geliyor. geliyor. Çoğunuz görmüşsünüzdür. Görmeyenler de e, YouTube üzerinden bakabilir. Dora paylaşmıştı diye hatırlıyorum en son. Bayağı ilginç şeyler olacak. Artık X P K yapamayacağız. Çünkü bu Nexus'un etrafındaki o Nexus kuleleri artık doğabiliyor. Bu bence çok sinir bozucu. Özellikle side lane, e, böyle yan koridor ittirmeyi seven arkadaşlar için. Ki top lane olarak ben çok seviyorum. Ama bakalım ne olacak. Heyecanlıyım yeni sezon için. Onun dışında artık yılbaşı da geliyor. Yılbaşında neler yapıyorsunuz? Ben ailemin yanına gideceğim. Canım anamla yılbaşına gireceğim. Umarım sizler de güzel bir yılbaşı geçirirsiniz. Yeni yıl geçirirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Papatya çayım hazır bu arada. Dediğim anda oyun buldu. <laughs> Hemen tilt olmamak adına. İlk yudumumuz. Red Side'ız. Red Side, Blue Side'ı nereden anlıyorum derseniz, first pick yazan taraf hep mavi taraf oluyor. Evet, Malalo sizi diyeceğim şu ki sadece farmı oyna. Taşıyacağım maçı. Cringe oldum. Cringe. Ano cringe. Salaklar size. Kankan değilim, oyna oyun. Ay bayılıyorum şu chatte ya. Kapa çeneni. Sus A Q elosuz köpeği. Master. Oh no. Cringe. <laughs> Burası Garen. Adam nasıl alırsa burası Garen. Burası Garen. Ne giriyorlar Nasus'a karşı? Nasus. Böyle girmişler. Okey. Biz de böyle giriyoruz. Ignite Commando Garen. We slay. We slaying. Harikayız. Evet, Nasus'un erken seviyeleri bayağı güçsüz. Miyava. Oh shit. Minyonları kaçırttık. Ama biz de kaçırdık. Biraz dominant oynamamız lazım. Bugün testo telçiz. Oh no, kanon gitti. Kule altında Nasus'ların farm yapması bayağı zor. Çünkü Nasus'un erken seviyelerde cooldown'ları çok yüksek olduğu için o farmı yapamayacak Kingo.
Hmm. Botu çok erken bastık ya. W basacağım diye elim ikiye gitti. Biraz şişman parmaklar diyebiliriz bence. Helal takım. Şöyle adama gövde gösterisi yapıyorum. Böyle canını azalttık. Bizim pasifimiz var. Çok kaslı, demasyalı bir abiyiz. Böyle farm yaptırmayacağız çocuğa. Stack kastırmayacağız. Oo. Al işte ya. Erken görse hayat güzeldi ama erken görmedi. Enti. Şöyle bir şarkı açalım. Anlık. Oha. Şu an affettim seni. Şu an affettim seni. Şu an kalbimi kazandın. Müziği kapatabiliriz. Köpekleri kimse dışarı salmadı. Şanslısın benim jungle'ım. Allah razı olsun. Ama attitude'unu hiç beğenmedim. Diğer minyonların şeyini ver. Ay pıt pıt ses geliyor ya. Pıt pıt ses geliyor. Ulti açtı. İlginç. Tık tık. Slow'u insan öldürüyor. Neyse, wave'i freeze'leme devam. Evet, Wukong. Oh shit. Ya hayır ama ya. Ama hayır ya. Dive gel diyorum. Ah. Hayat çok zor. Top'ta feci jungle yapıyorum. Uf, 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 uf. Ups. Yahu. Adamın hepsi bir saniye. Adalet baby. He şöyle ya. Kaz oğlum kuleyi. dört bot. Nice. Artık güçlüyüz. Artık Exodia'yız. Biz de bu wave'de on bir level olacağız.
Vur bro. Oo. Buradan kaçov. Kaçov anacığım. Lissandra tapta. Tam kaçtık. <laughs> Ay ölme anacığım. Geldim, ölme. Demacia. Pardon. En sevdiğim dünyanın en zor Garen kombosunu yaptım az önce sizlere. <laughs> Umarım keyifli izlemişsinizdir. Ama yani Lux öyle bir gameplay mi var? Öyle bir kill çalma mı var Lux? Geliyorum, bekle. Nice. Kanka sen side lane'le bilmemek. O Shaco'yu yakalayabileceğiz mi ya? O adam çok hızlı. Şimşek McQueen gibi. Sal ya. Mid'i pushlayak. Boş ver. Oh, Nasus geliyor. Oh. Ah çıkamadım ya. Lux niye burada bekliyoruz? Canımın içi. Hayatımın anlamı Lux. Orada beklenir mi bebeğim benim? Adalet. Evet Nash. Nash Angle. Nash. Shaco ölü. Gel. Oh shit. Olsun. Adama silence attık ama yemedi. Bak asist bile almışız. Oyun bozuk. Biz o adama silence attık. Bir anda yalandan on altı olduk. T iki'yi da alıyoruz. T iki'lar da yeniyor. Uf evet. Ben geldim. Of çok iyiyim ya. Abla Demacia aynen öyle. Demacia baby.
Demacia. Şimdi kaç kaç dolacak canımız? Bakalım hemen. Evet, altmış altı altmış altı canım doluyor. Gayet güzel dizayn bu arada. Ama kanonu kaçırıyoruz yine her türlü. Olur öyle şeyler. Çok iyi. Lux Wave'i de güzel tutuyor. Nasus da base atamadı hala. Ah. Bir genç kaç. Oh. Zoe niye tek yedi mesela? Uf, Garen baby. That's Garen baby. Hadi bitirelim artık, yeter. Abla bir kez öpeyim mi? İzin vereyim mi öpmesine? <laughs> Çok eğlendim. <laughs> Uf, İnanamıyorum ama Garen counterlıyor Nasus'u. Bot lane'e vereceğim sadece ya. Ama bu konuda wave'imi tuttu. Ama çok konuştu yani. Hem Champ Select'te konuştu, hem oyun içinde konuştu. Bir de diyor Garen'le eziliyor. Garen oynuyor. Oynamasana bu Elo'da falan dedi ama verelim, gururu kırılmasın. Ama güzel bir, şu kostümün güzelliğine bakar mısın yani? Her kızın hayalidir bu kostüm. Demacia. Lezzetli bir maç oldu. Go next. Patlatmalı build oynayacağız biraz. Ama Rammus için de belki Liandry. Ama Luden alacağım. O Kayle'ı darlamamız lazım. Inside. Hop. İlk elektro kutumuzu patlattık.
I have better things to do.
İlk kan döküldü.
I appreciate the company.
Bu çocuğa rahat yok. Bu büyücü minyonların hiçbirini alamayacak. Onu da alamadı. Acı çektireceğiz. Blind Kayle legal bir seçim değil. Çocuk top side'da. Top'a doğru geliyor.
Thanks.
Çocuğun canını acıtıyorum ama jungle'ı buraya gelecek. İşte öyle bir problemimiz var. Şöyle salıyorum ve bana doğru pushlasın.
I've exceeded my capacity for social interaction today. Between worlds.
Hmm, ve bana doğru pushlamayacak.
Spirits here are different from The ones in the Freljord.
Yani çocuk bayağı zaman kaybetti. Wave de bana pushlayacak. Yani Rammus bence sapık. Ama Rammus oynayan bir insandan bence normal bir e,
So few see the world as I do.
oynayış bekleyemezsiniz. <laughs> Minyonu da smite'ladı. Sapık. Neyse, Wave güzel bana doğru pushluyor. Güzel hasar.
I enjoy my own.
Bu wave'de altı olmayacağım. O yüzden sonraki wave'i bekleyebilir miyim acaba? Adamın canını yeteri kadar acıtırsam belki dive de atabilirim. Ama yeteri kadar acıtacak mıyız işte asıl. altı oldum. Lol.
The psychological balance here is off.
altı level oldu.
Eyes unclouded.
Bir tane info veriyorsun. Onu da yanlış veriyorsun Kingo. Ne işe yarayacaksın o diğer? Neyse, botumu aldım. Patır patır koşacağım adamın üzerine.
We're all just a collection of fragile bones held together by sinew and muscle. <sighs> At least I'll be a spirit in my next life.
Ne kadar vurdum? Neredeyse yüzde otuzunu aldım canının. Daha çok almak istiyorum. Evet, bu şekilde.
Woke up early for this?
Ormancın olabilir ama ben koca yürekli bir top lane'im ve bunu yapabilirim. Kanka freeze diyorum. Umarım takım kazanıyordur diyeceğim ama o da olmuyor lan. Üç kere Rammus döndü döndü geldi öldürdü beni. Yiyeceksin tabii bu freeze'i. Blind Kyle aldın hayvan herif. Baitli orada Rammus var.
See my world.
Ah be, kaçırdık onu.
Let's get this over with.
Adam oraya koşuyorsa muhtemelen yüksek ihtimalle. Aa, değilmiş. Tatsız.
Beyond the veil.
Oha lan.
Lucky they're not people.
Alsın ve helal lan. Allah razı olsun vallahi. Geliyorum oraya.
Gods, old and forgotten, lose their way because of the Frostguard's lies.
Gel. Nice. Flash atmama gerek var mıydı diye düşünüyorum ama yani üç saniye falan da ultim adamlara flash attığımda. O yüzden o şansın kaçmasını istemedim. Güzel, ilk kuleyi midden al. Oo. Sapık herif. Sapık. Gidiyorum ben. Hadi Kayle, bir wave daha istiyorsun biliyorum. İstemiyormuş. Aha, istiyor vallahi. Biliyorum ya. Ben de bir Kayle oyuncusuyum Kingo. Tamam, ikinci eşyamız da bitti. Bayağı güçlüyüz. Bayağı güçlüyüz. Buraya bence kafa atacak bu çocuk. Ward'u sadece burada var çünkü. Ay, asla atmıyor ultiyi. Ya ultiyi atsa elektrocute'un patlamadı orada. Of, çok çirkin oynadık.
Spirits are all around.
Ben şöyle orada base atılmıyor şikerim. Şikerim. Oo, Rammus bacım ne yapıyorsun?
Uf. Orayı nasıl kaybettik ya? Vayne mahmı, mahmı, mahvetti herkesi. Mahvetti. Oh, midde bir şeyler kopuyor. Öldür onu, ultisi yok. No R. Hadi Sivir, vurabilirsin aşko. Aa, biter mi kız oyun? Bitmez bence. Neşe dönelim. Bitirir miyiz? Vayne'e karşı zor ya. Okay. Nice. Nice. Güzel oyun oldu. Birkaç kere trolledik ama sağlıklı olsun. <laughs> Dediğim anda <laughs> Kick'ten abonelik geldi. <laughs> Of, korktum. <laughs> Ulan Yobo. Yobo birinci yılımızı kutlamış. Teşekkürler Yobo'cum. Birinci yılımız kutlu olsun şekerim. <laughs> Güzel, elinize sağlık. Altıncı bölümün de sonuna geldik. Hala T R'de Master ustalık stağız. Bakalım inşallah kasmaya devam edeceğiz. altıncı bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese musmutlu yıllar diliyorum. Umarım iki bin yirmi beş sizler için çok güzel geçer. Mua! Görüşmek üzere.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.